Kırmızı pabuçlu kız.
Odanı toplamayı bitirdin mi? Aa, bunlar da ne böyle? Bu kadar gereksiz şeyi niçin odanda tutuyorsun?
Gereksiz değil anne. Hepsinin hatırası var.
Her şeyi odanda tutamazsın Nobita, unut bunu. Ve odanı her gün toplamayı öğrenmezsen bu gereksiz kalabalıktan asla ama asla kurtulamazsın. Elini çabuk tut ve odanı topla.
Bu gereksiz şeylerden hemen kurtulsak iyi olur gibi görünüyor. Anneni bir kere daha kızdırmayı hiç istemeyiz. Ha? Ne yapıyorsun? Burada bir şeyler yapan sadece benim. Böyle beklemekle... Ha, bu minik ayakkabı ne? Sen de ne aradığını söyler misin? Bu özel bir ayakkabı. Bende hatırası var. Hatıra mı? Evet, üzücü bir hatıra. Hiç unutamadığım bir şey. Kimin ayakkabısı bu? Noncan'ın. Kızıl saçlı, çok güzel bir kızdı. Bizim yan komşumuzdu. Annesiyle birlikte yaşıyordu. Eskiden her gün birlikte oynardık. O zaman ben de onun gibi anaokulundaydım.
Kahvaltımız hazır.
Çok teşekkür ederim.
Beğendin mi?
Evet. Kahvaltı için teşekkür ederim. Ben artık işe gitmeliyim.
İyi çalışmalar. Öğle yemeğin hazır.
O senin yemeğin Noncan. Olmaz.
Hayır, önemli değil, alabilirsin.
Tamam, teşekkür ederim.
Akşam geç kalma lütfen.
Görüşürüz.
<laughs> Nobita sadece kızlarla oynayabiliyor. Nobita Nonko'dan hoşlanıyor.
Evet, ondan hoşlanıyor. Aslında ona aşık.
Bu doğru değil.
Bak, utancından yüzü kızardı, evet.
Evet, yüzü kızardı.
Bu doğru değil. Noncan'a aşık değilim ben.
Duydun mu? Noncan dedi. Bu ona aşık olduğunu gösterir.
Aşık değilim, aşık değilim.
Aa, aşık değilsen o zaman onu kızdırabilirsin ha?
Ne?
Şimdi git ve bize onu sevmediğini göster.
<laughs>
Tamam kızım. Aa, sen miydin? Ne çabuk döndün. Akşam için et pişirmiştim. Senin için kocaman bir parça ayırdım.
Hadi yap şunu, hadi.
Evet, kızdır onu. Çok iyi.
Ayakkabısını al. Hadi Nobita.
Evet,
Sen gerçek bir erkeksin Nobita, harika. Al bakalım.
Çok kötü bir gündü. Yaptıklarım yüzünden suçlu hissediyordum.
Evet.
Eve dönmeye korkuyordum. Noncan annemle konuşmuş olabilir. Yaptığım her şeyi anneme anlatmış olabilirdi. Uzun bir süre kapıda bekledim. Ah. Ben geldim.
Hoş geldin tatlım.
Ama yanıldığımı anladım. Noncan kimseye bir şey söylememişti. Ertesi gün Noncan bütün gün görünmedi. Hasta olduğunu söylemişlerdi. Aradan bir hafta geçti. Gerçeği annem anlattığı zaman öğrendim. Noncan ve annesi kasabadan ayrılmıştı. Hayır. Büyük babası kasabaya gelmiş. Onları alıp Amerika'ya götürmüştü. Noncanların evi artık boştu. Kimsecikler yoktu. Bu şapşallığı neden yaptığımı bilmiyorum. Ama ayakkabısını geri verip özür dilemek isterdim. Giderken ona veda bile edememiştim.
O halde gidip üzgün olduğumuzu söyleyelim.
Neden bahsediyorsun? Bu uzun zaman önce oldu. Hı? Ah, tabii ya. Zaman makinesini kullanabiliriz. Tamam, hemen gidelim.
Hop.
Nonca'nın taşındığı güne dönüyoruz. Her şey o günkü gibi. Noncan evde mi acaba? Orada. Noncan.
Noncan. Aa, saklan.
Biraz sonra gidiyoruz hayatım.
Nobican'ı bekliyorum. Ona veda etmek istiyorum.
Üzgünüm ama bekleyemeyiz. Bunun için vaktimiz yok. Her şey çok çabuk oldu. Ben de çok üzgünüm. Ama üzülme. Büyük babanla orada çok güzel günler geçireceksin tatlım. Arabası gelir gelmez gidiyoruz. Hemen gitmek zorundayız.
Noncan, seni görmeyi çok istemiştim. Özür dilerim, affet beni.
Ama ben seni tanımıyorum ki.
Beni tanımadın mı? Bu benim, bak. Ben, baksana.
Anne, anne.
Israr etme, faydası yok.
Noncan!
Ne oldu tatlım?
Ayakkabısını aldığım için bana çok kızgın olmalı Doraemon.
Hayır dostum, seni tanımadığı için. O zaman sen de çok küçüktün Nobita. Ama o hala aynı yaşta. Seni tanımadığı için onu suçlayamazsın, tamam mı?
Ah, anlıyorum.
Sen de onunla aynı yaşta olmazsan korkarım özür dilemenin bir anlamı olmayacak.
Evet, bunda haklısın. <laughs> Ne yani? Onun için buraya gelmeme rağmen bir şey yapmayacak mıyım Doraemon? Şimdi ne yapacağım? Noncan bugün kasabadan ayrılacak.
Tamam, sakin ol, sakin ol. Biz de zaman örtüsünü kullanırız.
Tabii ya. Bu işe yarar. Beni onunla yaşıt olduğum günlere döndürebilir.
Evet, hadi bakalım.
Unutma, doğru yaşa dönmek zorundayım.
Merak etme, ben hallederim. Ay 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 ay.
Yaşasın! Aa,
Oh.
ha?
Uzun gelen giysilerin için yapacak bir şey yok.
Bu önemli değil. Noncan!
Ah.
Noncan!
Nobican, Nobican.
Noncan! Noncan!
Nobican, beni görmeye geldin.
Noncan, affet beni. Seni üzdüğümü biliyorum. Bana çok kızmış olmalısın.
Hayır, sana hiç kızmadım Nobican.
Emin misin? Ama sana kötü şeyler yaptım.
Ah, eminim, ben Nobican'ı çok seviyorum.
Noncan, çok teşekkür ederim.
<laughs>
Ah, bekle. Bu senin ayakkabın. Geri getirdim.
Çok teşekkür ederim. Bu en sevdiğim ayakkabımdı. Geri getirdiğin için teşekkür ederim. İşte bunları yine giyebileceğim.
Sana kötü davrandığım için üzgünüm. Özür dilemeyi çok istedim ama o günden sonra seni bir daha görememiştim.
Evet, çünkü hastaydım.
Evet, bunu duymuştum. O yüzden bugüne kadar senden özür dileyemedim. Bu senin. Uçakta yemen için getirdim.
Teşekkür ederim. Benimle gel Nobican.
Ha?
Bunlar da senin. Hepsini sana veriyorum.
Aa, teşekkür ederim. Bunları hep saklayacağım.
Nobican.
Noncan.
Elveda.
Noncan, söz veriyorum seni hiç unutmayacağım.
Noncan, büyük baban bizi almaya geldi. Hadi gitme vakti geldi tatlım.
Tamam.
Güle güle Noncan. Güle güle.
Noncan gitti.
Artık iyi hissediyorum. Uzun zamandır beni rahatsız eden o duygudan kurtuldum. Bunlar Noncan'ın oyuncakları. Benim için değerliler.
Ha? Bu da ne? Bunlar ne Nobita? Yine bir sürü gereksiz şey getirmişsin.
Bunlara gereksiz diyemezsin. Hepsinin benim için hatırası var.
Oh, oh. Ah! Ah! Hepsini çöpe atacağım.
Tamam, sakin ol.
Hayır anne, yapma.
Sen de sakin ol. Tamam, sakin olun. Lütfen,
Ne diyorsam onu
Anne lütfen.
lütfen abla.
yapacaksın.
Sakin ol.